Merhabalar arkadaşlar. 2023 senesinde çıkmış TYT'de oran orantı sorusuyla beraberiz. Okuyalım. Bir turistik adayı gezmek isteyen ziyaretçiler için tekne seferleri düzenlenmektedir. Tekne en az 20 yolcu olduğunda hareket etmekte ve en fazla 35 yolcu taşıyabilmektedir. Yani tekne kapasitesini şöyle bir eşitsizlikle göstermek istersek 20 yolcuda da hareket ettiğine göre bakın eşitlik kullanacağım. 35'e kadar da yolu var diyor. Yani üst tarafa da koyacağım. Teknenin kapasitesi bu eşitsizliğin içinde olmalı. 20 ile 35 aralığındaki insanları taşıyabiliyor. Belirli bir günde adaya 3 tekne seferi düzenlenmiş ve bu seferlerde toplam 91 yolcu taşınmıştır. Birinci seferde taşınan yolcu sayısının ikinci seferde taşınan yolcu sayısına oranı 4/5'tir demiş. Şimdi burada 3 tane sefer var ama ilk iki seferle ilgili bir oran vermiş bize. Bu oranı hemen tabii ki çok rahat bir şekilde şöyle düşünebiliriz. Eğer bu oran 4/5 ise tabii ki 4K'ya 5K kabul edip birinci seferi 4K, ikinci seferi 5K kişiyle yaptık diyebiliriz. Ancak üçüncü seferle ilgili hiçbir bilgi yok. Dolayısıyla üçüncü seferdeki taşınan insan sayısına M kadar deyip biz kendimiz isim verelim. Böylece bu toplamın sorunun başında verdiği bilgi gibi 91'e eşit olduğunu söyleyebilirsiniz. Yani 9K artı M eşittir 91'miş. Peki şimdi ne yapacağız? Üçüncü seferde taşınan yolcu sayısı kaçtır demiş. Yani bizden istediği şey de gayet net bir şekilde ben size M'yi soruyorum diyor. Bakınız arkadaşlar, bu yukarıdaki eşitsizlik bizi çözüme götürecek. Neden? Çünkü o eşitsizlikte verdiğimiz değerlerin 20-35 aralığını geçmemesi gerektiğini söylüyordu. Yani bizim bu 4K diye nitelendirdiğimiz sayı mutlaka bu aralıkta, bununla birlikte 5K'nın da bu aralıkta olması şart. Yani ikisi birlikte aynı aralıkta olunca tabii ki seçenekler düşüyor. Neden? Mesela atıyorum K'ya 5 verin. Şimdi K'ya 5 verdiğiniz zaman bakın şu sıradan gitmeye çalışalım. K'ya 5 versem burası 20 gelir. Bakın tam sınırda ama aralığın içinde. Burada da 25 oluyor. Gayet aralığın içinde. Mesela K'ya 6 versem ne olur 6 verdiğimde? Burası 24 olur. Aralığın içinde. Burası 30 olur. Gene aralığın içinde. Bakın K'ya 7 versem 7 kere 4 28 gene aralığın içinde. 7 kere 5 35 tam sınırda. Demek ki hani 8 verdirmeyecek ya da işte 4 verdirmeyecek. Çünkü mesela 4 verseniz 16 oluyor. Bunu olmuyor. 8 verseniz 40 oluyor. Gene aralığın içinde yok. Peki o zaman K'ya 3 tane değer verebilirim. Bu 3 değer ölçütüne nasıl bakacağım? Yani bu 3 değeri verirken neyi kontrol edeceğim? Bir de şunu kontrol edeceğim tabii ki. Yani 91 yapması lazım bu toplamın ya. Mesela K'ya 5 verdim.
Şimdi K'ya 5'e verirsem o toplamda 9 çarpı 5 artı M eşittir 91 yapıyor. Bakın 45 oldu. Öbür tarafa atarsam 45'i çıkarırsam vay efendim 46 çıktı mı? Olmaz ki. 46 nasıl olsun? Bakın benim değerlerim 20-35 aralığına girmeli. Dolayısıyla K'ya 5 verdiğim durum olmuyor. Peki 6'yı deneyelim arkadaşlar. 6'yı verirsek işte ne olacaktır bu sefer? 9 çarpı 6 artı M eşittir 91. İşte burası 54 yaptı. Atıyorum bu tarafa 54 çıkaracağım yani. Ne oldu bu da 37 yaptı. Bakın 37 çıktı değil mi? 37'ye bakıyorum. Maalesef şurada bakayım. Bakın 37 gene bu aralığın içine girmedi. Dolayısıyla bunu da alamam. Son olarak K eşittir 7 vereceğim. Zaten bu da olmazsa değil mi? Ayvayı yedik. K yerine 7 verirsem ne oluyor? İşte 9 çarpı 7 artı M eşittir 91. Bakınız ne oldu 9 çarpı 7? 63 oldu değil mi? 63'ü yazdım. Attım öbür tarafa. M çatır çatır ne geliyor? Bakın 11, 3, 8, 28 geliyor. Peki 28 bu aralığın içine girmiş mi? Bal gibi girmiş. O zaman yolcu sayısı 3. seferde 28 olabilir. Bunda bir sıkıntı yok. O zaman cevap Ceyhan.